Arkadaşlar, herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Daha önce sizlere Red List, yani kırmızı liste olarak bilinen bir platformdan bahsetmiştim. Bu videoda ise ikinci bir platform tanıtacağım. Yine her zamanki gibi örneklemeyi Corydoras balıkları üzerinden yapacağız. Ama video konusuna geçmeden önce sizlerden bir özür dilemem ve iki de teşekkür etmem gerekiyor. Introyu saymazsak son videomuzu yaklaşık on bir ay önce çekmişiz. Bu kadar uzun bir ara verdiğimiz için gerçekten hepinizden özür diliyorum. Verdiğimiz sözleri bir süreliğine tutamadık. Bunun için kusura bakmayın. Açıkçası bu süreçte her şey biraz üst üste geldi. Yeni çöpçü üretim odasının kurulumu, balıkların taşınması, bazı yanlış planladığım işler ve onların düzeltilmesi derken yoğunluk ciddi şekilde arttı. Bunun üzerine ani gelişen bazı olumsuzluklar da yaşadım. Sinodontislerle beraber tür sayısının bir anda altmışın üzerine çıkması iş yükünü tahmin ettiğimden çok daha fazla arttırdı. Şu anki aklım olsa otomatik su değişim sistemini mutlaka kurardım. Her su değişiminde bunun pişmanlığını hala yaşıyorum. Manuel su değişimi gerçekten çok vakit alan bir süreçmiş. Bunu yaşayarak öğrendim. Balık sayısı artınca tabii üzerimdeki baskı ve stres de aynı oranda arttı. Bunun yanında taşıma sürecinde F sıfır balık gruplarını ve bazı damızlık balıklarımı kaybetmem ise moral olarak beni oldukça zorladı. Buna bir de kendi iş yoğunluğum da eklenince ne yazık ki video çekmeye fırsat bulamadım. Abdullah abimizin de işleri yoğundu. Bu yüzden kanal bir süre videolardan yoksun kaldı. Şimdi gelelim teşekkürlere. İlk teşekkürüm yine sizlere. Bu kadar uzun süre video gelmemesine rağmen kanalımıza destek olmaya devam ettiniz. Hatta bu süreçte abone sayımız bin iki yüz elliyi geçti. Gerçekten her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu destek bizim için çok kıymetli. İkinci teşekkürüm ise Abdullah abime. Çöpçü üretim odasında balık sayısı arttıkça birçok sorunla karşılaştım. Hem de hiç aklıma gelmeyecek sorunlar. Saatlerce araştırdığım, farklı kaynaklar okuduğum, videolar izlediğim, hatta farklı dillerden çeviriler yaptığım zamanlar oldu. Ama yaşadığım pek çok sorunda gece gündüz, yani gerçekten yedi yirmi dört bir telefon kadar yakınımda olan Abdullah abime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Geçen hafta sonu iş için seyahat ederken Aydın'a da uğradı. Yıllar sonra onunla yumurta toplama keyfini yaşattık. Bu hem bizim için güzel bir anı oldu, hem de benim açımdan eksikliklerimi görmek adına kıymetli bir deneyimdi.
Bu çekeceğimiz ilk video en azından kısa olsun, bir merhaba diyelim ve durumu samimi şekilde paylaşayım istedim. İnşallah bu uzun arayı önümüzdeki videolarla fazlasıyla telafi edeceğiz. Gelelim video konumuza. Bugün size tanıtacağım platformun adı iNaturalist. Kısaca anlatmak gerekirse iNaturalist dünyanın dört bir yanından insanların doğada gördükleri canlıları fotoğraflayıp paylaştığı bir platform. Aslında dijital bir doğa gözlem ve fotoğraf albümü gibi düşünebiliriz. Yüklenen her fotoğraf diğer kullanıcılar ve uzmanlar tarafından inceleniyor, tür tahminleri yapılıyor, yorumlar ekleniyor. Uzmanlar tarafından doğrulanan gözlemler ise artık bilimsel veriye eşdeğer hale geliyor. Yani çektiğimiz basit bir fotoğraf bile doğru kullanıldığında bilime katkı sağlayabiliyor. Tabi Red List'te olduğu gibi bu platformu verimli kullanabilmek için canlıların Latince isimlerini bilmek önemli. Kanalımızda bu konuyla ilgili iki ayrı video var. Onlara da mutlaka göz atmanızı öneririm. Platformu incelemeden değinmemiz gereken başka bir önemli konu var. iNaturalist gibi platformlar eğitim ve bilim açısından inanılmaz derecede değerli. Bu kesin. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Bu veriler kötü niyetli kişiler veya kurum ve kuruluşlar tarafından kullanılabilir. Özellikle nadir ve endemik türler söz konusu olduğunda canlıların yerinin tespit edilmesi, kaçak avcılık ya da doğadan toplama gibi riskleri de beraberinde getiriyor. Ülkemiz açısından baktığımızda gümrüklerde yurt dışına kaçırılmak istenirken yakalanan pek çok canlı ve biyolojik materyal kaydı mevcut. Benim şahsi fikrim bu konuda çok daha fazla dikkatli davranılması gerekiyor. Şimdi Corydoras balıkları denince çoğumuzun aklına direkt Güney Amerika kıtası geliyor. Ee, bu balıklar Amazon Nehri ve onun kollarında yayılış gösteriyorlar. Ben buradaki kayıtları incelerken Güney Amerika dışında başka bir lokalite bilgisiyle karşılaştım. Tabii bu platformda işin güzel ve kolay yanı şu: hangi canlının dünyanın neresinde yaşadığını kaydı olduğunda harita üzerinden net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aşağı yukarı en son yedi ay önce bakmıştım ben bu haritaya. Hawaii adalarından doğadan yakalanmış bir tür tanımlaması dikkatimi çekmişti. E, oldukça ilginç de bir konuydu. Beni de oldukça şaşırtmıştı. Ama yine iş yoğunluğundan dolayı videoyu o dönem paylaşamamıştım. Geçen gün bilgileri güncellemek için tekrar siteye girdim. Bu sefer şunu fark ettim. Güney Amerika yani Amazon Nehri dışında Corydoras ilişkilendirilen toplam üç farklı lokalite ile karşılaştım.
Şimdi beraber siteyi inceleyelim. Öncelikle inaturalist nokta org sitesine giriyoruz. Burada paylaşım yapmak için üye olmanız gerekiyor. Fakat e, kayıtlı verilere ulaşmak için üyeliğe gerek yok. Keşfet kısmına tıkladığınızda e, bu kayıtları görebiliyorsunuz. Ancak paylaşım yapacaksanız üyelik istiyor. Şimdi biz bronz Corydoras üzerinden bu siteye bir bakalım. Keşfet dediğimizde burada işte site içerisinde kaç tane gözlem, kaç tane tür, kaç tane tanımlayıcı, kaç tane gözlemci var. Onların verilerine ulaşıyoruz. E, arama butonunu da iki tane koymuşlar. Hem tür bazında arama yapabiliriz hem de konum olarak arama yapabiliriz. İkisini beraber kullandığımızda aramayı daha çok spesifikleştiriyoruz. Biz tabii tür bazında arama yapacağız. Corydoras aeneus yani bronz Corydoras üzerinden siteyi inceleyeceğiz. Bu arada e, çöpçü balıklarının yeni bir sistematiği var. İsimler değişti biliyorsunuz. Kanalımızda yine onunla ilgili bir video var. E, o videonun sonunda verdiğimiz liste Türkiye'deki Corydoras balıklarının listesi. E, yeni isimlere buradan ulaşabilirsiniz. Ben e, kısa videoları atarken hem yeni isimlerini hem de eski isimlerini beraber atıyorum. Biraz uzun oluyor. Hashtagler azalıyor. E, izlenme sayısı biraz düşüyor ama önemli değil. Bu geçiş sürecinde buna alışmamız gerekiyor. Çünkü böyle platformları kullandığımızda eski isimler geçersiz oluyor. Burada da zaten onu göreceğiz. Pasif takson diyeceğiz. Corydoras aeneus için pasif takson yazısını göreceğiz. Şimdi tür olarak bronz Corydoras'ın yeni adını yazacağız. Osteogaster aenea. Çıktı zaten. Spesifik tür için aradığımız için konuma gerek yok. Dünyanın neresinde olduğunu görmek için konumu spe- spesifikleştirmedim. Atıyorum Güney Amerika yazsaydım ilk yerleşim alanlarını görecektim. O yüzden konumu ellemiyorum. Şimdi burada e, toplamda seksen üç gözlem yapılmış bronz Corydoras'la ilgili. Burada bir tür yazıyor. Burada tür yerine familya adını yazarsanız tür sayısının birden fazla olduğunu görürsünüz. elli sekiz tane tanımlayıcı, kırk iki tane de gözlemci var. E, bu balığın nerelerde e, bulunduğunu ve kaç tane kayıt olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ben tabii burada bütün kayıtları incelemek yerine e, şöyle göstereyim toplam kayıtları. Bakın balıkların fotoğrafları da yüklenmiş. Doğada yaşam alanları yüklenmiş. E, tabii cazip olan doğada çekilmiş fotoğrafları. Bazen balığın akvaryum içindeki ya da suyun dışındaki fotoğrafları konulmuş. Ben onlara çok fazla itibar etmiyorum. E, aynı zamanda burada konum bilgileri de var. Ben burada bütün kayıtları incelemek yerine, bu biraz vakit kaybı, harita sekmesine tıklıyorum. Harita sekmesine tıkladığımızda bu balığın dünyadaki bütün yayılış alanları gözüküyor. Ve zaten biz biliyoruz ki e, Güney Amerika kıtasında bu balık yayılış gösteriyor. Ben yedi ay önce aslında şu Hawaii adalarındaki e, lokaliteyi görmüştüm. Şimdi gidip lokaliteleri teker teker inceleyelim.
Şöyle yaklaşıyorum. Burada konumun üzerine tıkladığınızda fotoğraf ve bilgiler açılıyor. Direkt fotoğrafa tıkladıktan sonra doğadan yakalanmış balığın fotoğrafını ve konumunu görebiliyorsunuz. Konumda da şöyle e, belirtilen konumda herhangi bir nehir, herhangi bir gölet, kanal bir şey varsa biraz daha bilginin doğru olduğu teyit edilmiş oluyor. E, birkaç tane veriyle karşılaştım. Mesela hiç kanal, su birikintisi ya da gölet olmayan yerlerden kayıt verilmiş. Bunlar biraz daha e, böyle ilgi çekmek için verilmiş kayıtlar olabilir. Ya da burada insanlar işte şu kadar gözlem yaptım, bunun kaydını yaptım demek için sayı arttırmak için koyulmuş şeyler. Dediğim gibi daha çok doğadan çekilmiş fotoğraflar ilgimi daha çok çekiyor. Fotoğrafın üzerine tıkladığınızda e, bu balığın kaydını görüyorsunuz. İkinci bir fotoğraf varsa sağ tarafta ok işareti çıkıyor. Burada bir tane fotoğraf çekilmiş. Şimdi bu e, yanlış hatırlamıyorsam bir kanaldaydı. Evet, bu kanal üzerindeydi. E, Palolo Nehri üzerinde Ala Wai kanalında e, kaydedilmiş bu tür. E, burada aslında bir balık yetiştirici çiftliği olduğunu biliyorum bu kanal üzerinde. Muhtemelen orada yetiştiriliyorsa oradan kaçmıştır ya da bir hobici buraya bırakmıştır diye düşünüyorum. E, Corydoras cinsi demişler. Bakın bunların üzeri çizilmiş. Corydoras aeneus pasif takson olarak geçmiş. Dediğimiz gibi eski isimler artık kullanılmıyor. Şimdi diğer kayda da bir bakalım. Yine Hawaii Adaları'nda bir kayıt daha vardı. Biraz kuzeyde. Şöyle lokalitenin üzerine tıklıyorum. Resim üzerine tıklıyorum. Veriler açılıyor. Şimdi balığımız bu. Doğadan toplanan balığın fotoğrafı bu. Fotoğrafı büyütüyorum. Bakın ikinci bir sekme daha var. Burada beyaz bir ok işareti var. Bir fotoğraf daha var demek. Buraya birden fazla fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Gayet büyük bir balık doğadan tutulmuş. Burada da e, tutulduğu yerin fotoğrafını koymuş, balıkları koymuş. E, böyle veriler e, biraz daha güvenilir oluyor. Başka da fotoğraf yüklememişler. Bu da yine konumdan da kontrol edebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam e, Maunawili Nehri'nin üzerinde olması gerekiyordu. İsmi teyit edeyim, yanlış olabilir. Yanlış hatırlamış olabilirim. Maunawili Nehri üzerinden tutulmuş e, bir canlı. Tabii bu e, Hawaii Biological Survey yani Hawaii e, Biyolojik Araştırması tarafından tespit edilen bir tür. Onların da yine iNaturalist gibi aynı tarz bir sitesi var. Muhtemelen bunlar birbirine entegre. Buna da göz gezdirebilirsiniz. Bunlar spesifik olarak Hawaii adalarındaki türleri vermişler.
<clears throat> Aynı sitenin Hawaii Adaları için olanı. Yani dediğimiz gibi aynı iNaturalist projesinde projeyle zaten bu canlı türleri çıkartılmış. Şimdi diğer kayıtlara bakalım. Dedik ya üç tane farklı lokalite vardı diye. Birincisi Hawaii Adaları'nda, ikincisi Güney Kore'de, üçüncüsü de Singapur'da. Güney Kore'deki lokaliteye gidiyorum. Üzerine tıkladığımızda doğadan yakalanmış balığı görüyoruz. Ee, Güney Kore'deki balığın yakalanma yeri burada çok e, sitede şey görüyoruz, nehir ya da kanal görüyoruz ama bunun lokalite bilgisi bir gölet olarak verilmiş. Bu balık e, bir göletten yakalanmış. Şimdi bir de Singapur'daki lokaliteye bakalım. Yine fotoğrafı büyütüyorum. Yine doğada çekilmiş bir fotoğraf karşımıza çıkıyor. Singapur'da da yol kenarında bir kanalda çekmişler bu fotoğrafı. E, balıkları muhtemelen e, bir yetiştirici kanalı bırakmış. Onlar da oralara uyum sağlamış ve buralarda yetişiyorlar. E tabii bu önemli ama e, bazı türler istilacı. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani her canlıyı yaşadığımız ortama, özellikle başka ana vatana sahip olan canlıları e, yaşadığımız yerlerin kenarlarındaki yerlere bırakmamak gerekiyor. E, Corydoras türleri balıkçıl ama daha vahşi, bizim ekosistemimizi değiştirecek e, yırtıcı ya da avcı canlılar olabiliyor. E bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Toplamda üç tane lokaliteye de bakmış olduk. Dediğimiz gibi e, ilginç bir gözlemdi benim için. Güney Amerika kıtasına bakmaya gerek yok. Zaten balığın ana vatanı burası. Son olarak da şunu ekleyeyim. Bilgi paylaşıldıkça değer kazanıyor. Ancak doğa ve biyoçeşitlilik söz konusu olduğunda onların korunması her şeyden önce gelmeli. Umarım bu video hem faydalı hem de keyifli olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sorularınız, eklemek istedikleriniz veya gözünüzden kaçan bir şeyler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler dilerim.